Selam. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz ve beni engellemezseniz sevinirim bu videodan <laughs> sonra. Bugün size kendimde sevmediğim, başka insanların da sevmediği kötü özelliklerimden bahsedeceğim. Hazır videoya böyle yeni saçlarla başlıyorken de tam olarak enerjimi yansıtan videonun kokusundan bahsedip hemen ilk maddeden başlamak istiyorum hızlıca. Ya şimdi ben bu mikrofonu şuraya taksam sanki sesim uzak gelecekmiş gibi hissediyorum ama elimden geleni yapacağım. Tam olarak bu yeni saç... Ah, ışık patlıyor. Tam olarak yeni saçlarıma yakışan bu Marc Jacobs'ın Daisy Love. Evet, Daisy Love parfümünün mini boyu var bende. Onu sıktım. Saçlarımı çok uzun zaman sonra ilk kez böyle kaküllü görüyorsunuz. O yüzden dedim ki bu cıvıl cıvıl enerjime de kesinlikle bu parfüm yakışır. Çok seviyorum bu parfümü. Hatta orijinal boyunu şuraya fotoğrafını koyacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tam böyle genç kız kokusu, cıvıl cıvıl bir koku. Çok seviyorum bunu. İnanılmaz hafif, tatlı, çiçeksi kokuyor. Karışık böyle tatlı çiçeksi gibi bir şey. Siz de çok seveceksiniz. Bugün bunu kullanmak istedim. O zaman ilk maddeden başlayalım. <laughs> Sanki böyle daha rahat olacak gibi. Bu arada ben çok jest ve mimik kullanan bir insanım. Yani sürekli ellerim hareket ediyor. Bundan rahatsız oluyorsanız ilk maddeye siz kendiniz bunu kötü özelliğim olarak ekleyebilirsiniz. Ama ben bunu kötü özellik olarak görmüyorum. <laughs> O zaman ilk maddeden başlıyoruz. Biraz egolu bir insanım. Üzgünüm ama bazen çoğu insanı dinlemediğim oluyor. Benden daha zeki olmadığını düşündüğüm için karşımdaki kişinin fikirlerini önemsemem. Çok da fikir almayı sevmem. İkizler Burcu olmamın da etkisi olabilir bu arada bunda. Ama genel olarak ben egolu ve kendine güvenen bir insan olduğumu düşündüğüm için, her bokolog olduğum için <laughs> daha doğrusu o konuda mutlaka bir şeyler araştırmışımdır diyerek kendimi o konuda uzman ilan etmesem de çok bilmiş ilan edip karşımdaki insanları çok da biplemiyoruz diyebiliriz. <laughs> İkizler burçları olarak. Aşırı mükemmelliyetçi bir insan olduğumu düşünmüyorum ama bir şeyin her zaman en iyi haliyle bitmesini, tamamlanmasını ve karşı tarafa sunulmasını isteyen bir insan olduğum için detaylarda fazla boğulup aynı zamanda en ufacık olumsuzlukta da inanılmaz fazla kendimi yıpratıp üzülebiliyorum. Bu huylarımı sevmiyorum. Detaylarda fazla boğulmak ve en ufacık aksilikte mutsuz olmak. Böyle bir insanım. Aksilik istemiyorum, olumsuzluk istemiyorum. Üzgün olduğumu zaten gizleyen bir insanımdır. Duygularımı çok göstermeyi sevmem. Ben sanırım biraz sabırsız bir insan olabilirim. O yüzden de bir ikizler burcunun aksine gerçekten çok kolay karar veririm. Asla kararsızlık huyum yok. Hatta etrafımdaki bütün arkadaşlarımın ya yükselen ikizler ya da güneş burcu ikizler ve her zaman şunu söylüyorlar. Sen ikizler gibi değilsin. Ben gerçekten akrep burcu gibiyim. Tam olarak yükselenimi yansıttığımı düşünüyorum. Çok net ve kararlı bir insanımdır. Ama bunun sebebi bence sabırsızlığım da olabilir. Bir diğer kötü özelliğim, ben gerçekten kendini çok acımasız eleştiren, o yüzden de kolay kolay karşı taraftan hata kabul etmeyen bir insanım. Gerçekten insanlara yanlış davranmamak için çok dikkat ederim sınırlarıma ve karşımdaki insanlar buna dikkat etmiyorsa en ufak hatada bay bay diyebiliyorum. Kendimi çok eleştirdiğim için karşımdaki insanları da aynı şekilde eleştirebiliyorum. Ben bu hatayı yapmıyorsam o da yapmamalı diyerek. Çünkü bana göre hatasız kul olur. Biliyorum hiçbiriniz bunu kabul etmeyeceksiniz <laughs> ama ben hata yapmıyorsam arkadaşlarıma, onlar da bana yapmamalı. Ama bazen de şöyle oluyor. Bir hata varsa ortada, daha doğrusu yanlışlıkla bir şey yapılmışsa bunun özrünü o kadar güzel diler ki karşı taraf ve siz şey dersiniz: bu ilişkimizi sağlamlaştırmak için aslında çok doğru bir yerde doğru bir hamleydi ve iyi ki de bu davranış olmuş ve çok daha güzel özür dileyerek ilişkimizi kuvvetlendirdi diyebilirsiniz. Ama bazı hatalar vardır ki ben yapmıyorsam karşı taraf da yapmamalı. Onları affetmiyorum. Çok alıngan bir insanım. Çünkü ben hata yapmamak için bu kadar dikkat ediyorken insanların da beni kırmamak için çaba göstermesini bekliyorum. Yani kendi davranışlarımın aynılarını karşımdaki insanlardan beklediğim oluyor ve bu da alınganlığımın artmasına sebep oluyor. Beklentiyi sıfırlasak aslında bu çok daha aza iner alınganlık konusu. Ama bilmiyorum, yani alıngan bir insanım. Tabii ki asla buna pasif agresif ya da böyle kavga edercesine tepki veren birisi hiç olmadım. Ama alınıyorum. Kendi içimde üzülüyorum. Niye bunu dedi ki? Niye bunu yaptı ki diye. Sonra geçiyor. <laughs> Of, bu huyumu hiç sevmiyorum. Hiper empat bir insanım. Ya ben mesela asla seri katil filmleri falan izlememeye çalışıyorum. Çünkü inanılmaz fazla empati kuruyorum. Onun da çocukluğuna inip çok fazla gözlemcilik yapıyorum, analiz ediyorum ve bu çok sağlıksız bir şey. Çünkü bana terapistim şöyle bir şey söylemişti. Ben hiç bana kötü gelen yorumlara üzülmüyorum demiştim. Bu arada aynı şekilde karşılık veririm. Asla bu konuda alttan almam. Her zaman aynalama yaparım. Bana nasıl davranılıyorsa o şekilde giderim. Kabalığa nezaketle, kibarlıkla böyle ezik bir şekilde karşılık vermem. Aynı kabalıkta da karşılık vermem ama gerekeni söylerim. Öyle biriyim. Ve terapistim şey demişti. Bir insanın kötü bir hayat yaşıyor olması sana kötü şeyler söyleyebileceği ve senin de bunu kabul edebileceğin anlamına gelmez. Ve bu benim hayatımın cümlesinden biri oldu. Bir tane daha çok güzel bir sözü var terapistimin. Onu da başka bir videoda söylerim. Bu ikisini asla unutmayacağım gerçekten. O yüzden yani fazla empati kurmak bana çok zarar veriyor. Kendi hakkımı korumam gereken yerde karşımdaki kişiyi kırmamaya çalışıyorum ve bu da çok sağlıksız bir ikili ilişkiye sebep olabiliyor karşımdaki kişiyle. Bilmiyorum, yani bunu azaltmaya çalışıyorum açıkçası ama çok zor bir şey. Aşırı empat biri olmak çok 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 yorucu bir şey. Bu da çocukluktan gelen, büyüdüğünüz aile içindeki travmalardan kaynaklanan bir şey. Böyle hiper empatım ve bunun çok kötü bir özellik olduğunu düşünüyorum. Herkesle her şeyi konuşabilirim. Bence bu videodaki en kötü maddelerden birisi. Kendi dedikodumu yapmayı çok seviyorum. Ya bu keşke başkalarının dedikodusunu yapmak olsaydı daha az zarar görürdüm. Ama ben sadece kendi hayatımın dedikodusunu yapmayı seviyorum. Bu videodaki en kötü madde bu olabilir. Bir insanın kendi hakkındaki bütün özel şeyleri 5 dakika önce havaalanında tanıştığı birine bile anlatması korkunç bir şey. Başıma geldiği için böyle bir örnek <laughs> veriyorum bu arada.
Ben her şeyimi herkesle konuşabilirim. Asla sırrım yoktur. Takipçilerimle DM'den de her şeyi konuşuyorum. Yani <laughs> benimle dertleşenler bunu bilecektir. Her şeyi konuşabilirim ve bu huyumdan nefret ediyorum. Keşke daha az konuşabilsem ve keşke daha az hakkımda bir şeyler <laughs> paylaşsam. Resmen böyle açık çek gibiyim yani. Herkese her şeyimi anlatıyorum. Başkaları hakkında dedikodu yapmayı sevmiyorum çünkü merak etmiyorum. İnsanları çok önemsemiyorum. Kendimle ilgili şeyleri anlatmayı seviyorum ve bunu azaltmak belki de hayatımda böyle büyük bir dönüm noktası <laughs> olabilir gibi geliyor. Umarım bir gün başarırım. Şimdi gelelim kardeşimin benim hakkımdaki düşündüğü şeylere. Tayfun'a dedim ki benim kötü olduğunu düşündüğün özelliklerimi bana yazar mısın? Çok inanılmaz zorba bir kardeşim vardır. Dedim ki sana açık çek sunuyorum. İstediğin kadar zorbalayabilirsin. Açık sözlü ol çünkü kendimi yargıladığım ve kendim hakkındaki olumsuz şeyleri anlattığım bir video çekeceğim. O da bana tek tek yazdı, sağ olsun hiç acımadı. <laughs> İlk olarak demiş ki aşırı iyi niyetlisin. Şimdi bu böyle bahsedince güzel bir özellikmiş gibi görünüyor ama değil. Ben bu hayattaki en kötü insan sarrafıyımdır. Benim dünyanın en iyi insanı dediğim kişi seri katil falan çıkabilir. Çok ciddiyim bu arada. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ya insanlar hakkında hep yanılıyorum. Asla doğru tahminde bulunamam. Sadece ben herkesi ya çok iyi insan deyip böyle hep güvenirim. Her şeyimi anlatırım ama hayatımda sanırım maksimum bir elin 5 parmağını geçmez 5 kişiye falan kötü insan demişimdir ve onlar da nokta atışı olmuştu ve arkadaşlarım çok şaşırmıştı. Kötü insanları gözünden tanıyorum. Hayatıma çok girdikleri için onları ezberledim. İyi insanlara alışık olmadığım için <laughs> galiba o konuda kötü bir insan sarrafı olarak kalmış olabilirim. Çok deneyimim yok, ne yapabilirim yani? Aksi biri olduğumu söylemiş. Gerçekten aksi biriyimdir. Çünkü çok şımarık büyütüldüm. Yani istediğim her şey yapıldı ve bir şey yapılmazsa mutsuz oluyorum. Bunu etrafımdaki insanlara çok yansıtmıyor olabilirim. Daha çok aileme yansıtıyorum sanırım. Çünkü ailem dışında hiç kimseye minnet eden ve bir şeyler bekleyen birisi hiç olmadım. Erkek arkadaşlarımdan bile bugüne kadar hiçbir şey beklememişimdir. O yüzden onlara karşı bir beklentim olmadığından dolayı aksilik yapma durumum da çok olmadı açıkçası. Hatta hiç olmadı diyebilirim. Ama ailemden bekliyorum çünkü onlar beni <laughs> şımarık büyüttüler. Aksiliğim vardır. O da çok az insana. Umarım bu yanımı görmezsiniz <laughs> diyeyim. Demiş ki sabahın akşamını tutmuyor. Gerçekten çok tutarsız bir kişiliğim var. Mesela bugün sizinle spor salonunda karşılaştım ve size çok tatlı davrandım. Ertesi gün keyfim yoksa bunu sizden gizlemem. Gerçekten keyfim yoksa kimseyle muhatap olmam ve tanımamazlıktan gelip yanınızdan geçip giderim. Selam bile vermem ve bir gün önce çok tatlı biri olduğumu düşünürken ertesi gün benden <laughs> nefret edip ukala biri olduğumu düşünebilirsiniz. Halbuki sadece duygusal durumum çok hızlı değişiyor ve Tayfun'un da söylediği gibi gerçekten benim sabahım akşamımı tutmuyor.
Bir sonraki madde demiş ki sen çok dağınıksın, çok titiz biriyim. Sadece inanılmaz dağıtıyorum. Bakın yani yarım saat içinde evinizin altını üstüne getirebilirim ama çok da güzel toplarım. Aşırı düzen takıntım vardır. Çok kolay dağıtırım. Hemen öyle her şeyi her yere atarım. Ama canım toplamak isteyince de her şey böyle renk sırasına göre dizilir. İnanılmaz düzenliyimdir. Mesela evde hiçbir şeyin yeri değişemez. Benim evimde makasın yeri ikinci çekmeceyse o asla değişemez. Kimse buna karışamaz. Benim kuralım, benim odama girip benden habersiz yatağımı toplayamazlar. Ben toplamalıyım, ben yerleştirmeliyim. Benden habersiz bir kıyafetim alınıp başka bir yere konamaz. O yüzden bana dağınıksın diyor. Çünkü ailemle yaşarken annemin toplamasına izin vermiyordum. İlla ben toplayacağım. Öyle yani başkası benden habersiz toplayamadığı için dağınık oluyor aslında. Yoksa çok düzenli biriyim. Ev turu yaparken bunu göreceksiniz. Kabul etmiyorum bu maddeyi. <laughs> Başka ne varmış? Demiş ki çok konuşuyorsun. Öf, öf yani Allah'ım her şeyimi herkese anlatma huyum zaten buradan geliyor. Hani bir laf var ya, çenemin bağı kopsun diye. O benim gibi insanlar için söylenmiş. Keşke daha az konuşabilsem ve herkes her şeyimi bilmek zorunda olmasa. Sevmiyorum çok konuşma huyumu. Böyle ağırbaşlı, hiç konuşmayan insanlara çok özenirim. Bana çok böyle çocuksu ve cıvıl cıvılmışım gibi geliyor. Bazen bu huyumdan rahatsız oluyorum. Her yerde, her şekilde çok konuşabilirim. Hiç olmayacak yerde bile. Bu huyumdan nefret ediyorum. Sevmiyorum. Çok konuşmayı sevmiyorum ama işim bile çok konuşmak. Siz benim çok konuşmamı istiyorsunuz. Daha çok video <laughs> çekmemi istiyorsunuz. Son olarak demiş ki sen çok panik birisin. Ben bir önceki videoda anlattım hatta. Nasıl bir partner istediğimden bahsetmiştim. İzlemeyenler için ipucu vermek istemiyorum. Kesinlikle benim zıttım olan bir partner istiyorum. Ben çok panik biriyim ve karşımdaki kişi bunun tam tersi olmalı. İpucu vermeyeceğim. O videoyu izlemenizi istiyorum. Sanırım bu kadar. Yani bakayım kardeşim başka bir şey yazmış mı? Başka bir şey yazmamış. Bir de ben insanlara hep puanlama sistemiyle yaklaşıyorum. %100 güvenle başlıyorum ve artı eksi artı eksi vere vere bütün davranışlara onlardan çok hızlı bir şekilde soğuyabiliyorum ya da çok hızlı bir şekilde alışabiliyorum. Bence bu çok kötü bir şey ve çocuksu bir davranış. Yetişkinlerin hayatında daha fazla griye yer var. Benim ruhum biraz çocuksu olduğu için ve bu iyi bir şey değil bu arada, asla değil çocuksu olmak. Bende her şey siyah ya da beyaz. Ve bu terapistimle de konuştuğumuz bir konu. Israrla her seansta. Ben gerçekten insanlardan çok hızlı soğuyabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Ben de böyleyim. Kendim olduğum gibi kabul ettim. Çok değiştirmeye çalışıyorum bunları. Tabii ki bunun için terapiye gidiyorum. İnanın bana çok uğraşıyorum. Ama bazen olmayınca olmuyor. Umarım bir gün akıllanırım diye <laughs> düşünüyorum. Ama sonuçta beni ben yapan şeyler de bunlar. Yani siz beni böyle seviyorsunuz ya da belki tanımadığınız için seviyorsunuzdur. Her neyse. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Benimle yeni tanıştıysanız ve tanıştığınıza memnun olduysanız abone olmayı unutmayın. Yeni saçlarım hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Ben perçem kesmeye çalışırken Böyle şeyler oldu. Dedim ki zaten hızlı uzuyor. Bir ay içinde de uzar. Saçlarıma da çok dokunan biriyim. Bundan da rahatsız oluyor olabilirsiniz. Belki bu da sevilmeyecek bir huy olarak eklenebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz.